Son zamanlarda günde 2-4 saat uyumaya başladım. Bunun bana faydası olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü zamanımın çoğunu daha iyi değerlendiriyorum. Tahmin ettiğim gibi yorgun yerine daha enerjik ve sapasağlam görünüyordum. Ama çevremdeki insanlar bana zararlı olduğunu söylediler. Peki az uyumak gerçekten zararlı mı? Gelin cevabını bu videoda verelim. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Öncelikle bu video çocukları kapsamamaktadır. Çocukların gelişiminde uyku büyük katkı sağladığı için ortalama 10 ila 12 saat uyumaları gerekiyor. İsviçre'de yapılan araştırmalara göre 20'li yaşlarındakiler için günde ortalama 8 saat, 60 yaş ve civarındakilere ise günde 6 saat uyku yetiyor. Tabii pek çok insan halsizlik ve yorgunluğunu bahane ederek çok daha fazla uyumaktadır. Bir araştırmanın sonucunda kişilerin yorgunluğunun uykusuzluk ile bağlantılı olmadığını ortaya çıkardı. Dinlenmek için uyumak lazım ama ihtiyaçtan fazlası size pek katkı sağlamamaktadır. Bilim insanları yaptıkları araştırma sonucunda kısa süreli uyku hafıza performansını arttırdığı öngörülmüştür. Kısa süreli uyku sonrasındaki zaman dilimleri yaratıcılık ve çalışma adına en uygun vakitler. Örneğin en kısa süre uyuyan insanlardan biri de Leonardo da Vinci'ydi. Kendisi her 4 saat için 15 dakika uyuyordu. Böylece gün içinde toplamda sadece 1,5 saat uyuyarak günü geçiriyordu. Dünyanın en dahilerinden olan Nikola Tesla da zamandan fazla yararlanmak için 2 saat gece uykusu ve gün ortasında bir kez 20 dakika öğlen uykusunu tercih ediyordu. Salvador Dali ve diğer birçok dahilerin uyku sistemine göre günde 2 ile 4 saat uyudukları biliniyor. Bu sayede zamandan daha çok faydalandıkları biliniyor. Herkesin vücut yapısının farklı olduğunu hatırlatmakta fayda var. Özellikle araba kullanırken ya da dikkat gerektiren işlerde çalışırken veya önemli kararlar öncesinde herhangi bir olumsuzluk yaşamayacağınızdan emin olmanızı tavsiye ediyoruz. Kısa süreli uykudan maksimum fayda sağlamak istiyorsanız bu yöntemleri deneyin. İşe yarayacaktır. Gece uykusunu kesiyor ve gün boyunca birkaç 20-30 dakikalık uyku molası ekliyoruz. Stresten ve yorgunluğunuzdan kurtulmak için 20 dakika bile yeterlidir. Dünyanın en akıllı milleti olarak gösterilen Japonlar da bu uyku yöntemini seçmektedirler. Eğer gece 4 saat uyku ve gün içinde 20 dakika uyuma yöntemini denerseniz günler içinde neler olacağını size söylemek istiyorum. İlk 2 gün zorlanacağınız günlerdir. Üçüncü günün sonunda yavaş yavaş sisteme ayak uydurduğunuzu fark edeceksiniz. Dördüncü gün biraz yan etkilerini görebilirsiniz. Alışmadığı için cildiniz soluk olacak ve gözünüz kırmızı olacaktır. Bir hafta sonra ise hemen uykuya daldığınızı göreceksiniz. 10 gün sonra boş vakit olduğundan dolayı spora da başlayabilirsiniz. Daha sağlıklı bir vücuda sahip olacaksınız. Özellikle kırmızı görünen gözlerin ve soluk cildinizin gittikçe iyiye gittiğini göreceksiniz. Eski halsizlik ve üşengeçlik yerine sürekli bir şey yapmak isteyen bir vücut sizi bulacaktır. 15 gün sonra da gece daha az uyumak isteyeceksiniz. Yine de siz programı bozmamaya gayret edin.
Bu yöntemin en büyük artıları üretkenliğinizi arttıracak, sağlığınızı düzeltecek ve daha fazla aktivite yapmanız için zaman sağlayacaktır. Eskileri ise alışmadığınız için bir müddet bulanık göreceksiniz. Ancak geçici. Parti ve gecelerden uzak durmak gerek. Alkol tüm programınızı mahvedebilir. Dayanıksız olanlar ise biraz zorluk çekebilir. Sonuç olarak bu 15 günlük uyku deneyinin çok fazla katkı sağladığı görülüyor. Dünyanın en zeki insanların neden çok az uyuduğunu siz de bu yöntem sayesinde cevabını bulabileceksiniz. Peki siz günde kaç saat uyuyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.